İnsana Dair programında bugün yine önemli bir konu başlığımız ve çok değerli bir konuğum var. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Nahide Bozkurt'la beraberiz. E, Nahide Hocam, e, önümde e, kıssalarla tarihsel bilinçlilik e, dediğiniz e, kitabınız var. E, tarih felsefesi perspektifinden e, diyerek bir e, başlık atmışsınız. E, siz İslam tarihçisisiniz. E, farklı e, tarihi konuları bugüne kadar e, ele aldınız, arkadaşımsınız biliyorum. E, enteresan e, kıssalar üzerinden bir bilinç e, oluşturma bir, e, gibi bir hedefiniz var e, anladığım kadarıyla ve kitap okuduğum kadarıyla kitabı. Şimdi e, öncelikle e, konumuz da kıssalar olduğu için şu soruyu e, sormak istiyorum izin verirseniz. E, neden e, böyle bir e, konuyu ele aldınız? E, bu kitabı e, yazmadan önce e, hedefiniz neydi? E, isterseniz buradan başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de öncelikle seyircilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sorunuz gerçekten çok anlamlı. Niçin tarih felsefesi perspektifinden kıssalarda tarihsel bilinçlilik konusunu seçtim? Her şeyden önce ben yıllardır tarihle ilgilenen biriyim. Ancak tarih elbette ki insanlık için son derece önemli. Yani insanlar şunu diyemiyor, geçmiş geçmiştir diyemiyoruz. Geçmişle sürekli bir ilişki halindeyiz, iletişim halindeyiz. Niçin? Çünkü tarihsel varlık alanının öznesi olan insanı belirleyen en önemli şey de aslında geçmişidir. Yani geçmişte insanın eylemleri, edimleri, söylemleri bizi biz yapan, bireysel olarak ve toplumsal olarak bizi inşa eden çok önemli bilgiler var tarihimizde. Bu açıdan da tarih
Yani tarih geldi geçti diyemiyoruz.
değil diyemiyoruz.
Evet.
Çünkü o geçmiş insan deneyimleri o kadar değerlidir, o kadar önemlidir ki o çünkü insan kendi ömründe e, her şeyi deneyimleyemez. İşte o insanlık tarihi, o geçmiş e, deneyimler bize aksettiği kadarıyla biz bu deneyimleri ne yaparız? Yeniden bunlar üzerinde düşünürüz, analiz ederiz ve kendimizi inşa etme sürecinde bu bilgilerden faydalanırız.
Kur'an-ı Kerim'in e, sürekli tarihe atıfta bulunması e, sanıyorum tam da bu söylediğiniz bağlamda okunması gereken bir husus.
Çok önemli bir noktaya değindiniz. Kutsal kitabımız açısından meseleye bakılınca da ben Elbette ki farklı kutsal kitapları da okudum. Farklı kutsal kitaplarda da elbette ki tarihle ilgili anlatılar ve oradan çıkarabileceğiniz tarihsel bilinçlilikler var. Ama Kur'an bu konuda çok eşsiz. Kur'an'ın eşsizliği kıssaları anlatırken, olayları anlatırken, geçmiş milletlerin tarihlerine ait deneyimleri sunarken Kur'an'ın en önemli ısrarı e, nedir? Buradan ibret alın. Bu deneyimlere bakın ve bu deneyimlerle birlikte siz de aynı hatalara düşmeyin veya insanlık tarihinde olumlu bir takım ögeler varsa bu ögelerden siz de yararlanarak geleceğin an ve geleceğinizi buna bağlı olarak inşa edin.
Hmm.
Bu konuda Kur'an eşsiz.
İbret almaz mısınız? Düşünmez misiniz?
Tabii kıssaları anlatırken bunda akıl sahibi olanlar, düşünenler için ibretler vardır ifadesi Kur'an'da gerçekten sadece bir mümin olarak değil, mümin olarak elbette ki kutsal kitabımız için çok değerli.
Evet. Hmm.
Ama bir tarihçi dışarıdan bakıldığında dahi Kur'an'ın ta yedinci asırda bu tarihsel bilinçliliğe geçmiş milletlerden örnekler vererek dikkat çekmesi son derece sıra dışı. Çünkü bu tarihsel bilinçlik aslında Batı'da çok sonraki dönemlerde oluşan bir şey. En azından bu kavram üzerinden. Ama Kur'an bunu yedinci asırda ortaya koyarak insana gerçekten önemli bir rehberlik yapıyor. Bunu özellikle belirtmeliyim.
Ya, tarih felsefesi e, perspektifinden e, ifadesini e, son derece kıymetli buldum. E, gerçekten e, o kıssalar e, sadece bir rivayet olarak e, değerlendirilmemeli. E, şüphesiz her e, ister inansın ister inanmasın. Çünkü her metin biraz böyle de e, okunmalı diye düşünenlerdenim. E, o perspektifi e, aslında e, çok iyi kullanmamız e, gerektiğini düşünüyorum.
Kutsal kitaplarda anlatılan bu kıssalar, öyküler geçmiş milletlere ait olan elbette ki inanan için son derece değerli ve bizler için onlar bir mutlak gerçeklik ifade eder. Ancak dışarıdan bakan göz için de bunlar tarihsel metinlerdir. Siz tarihsel metinleri göz ardı edemezsiniz. Bunlarda insanlığın bir tecrübesi var. Dolayısıyla bu tecrübeyi analiz edeceksiniz ve bu tecrübeden sizler de bir takım tarihsel bilinçlikler çıkaracaksınız. En azından bu metinlerin oluşmuş olduğu dönemdeki toplumları, insanları analiz etmek için bile salt çok kıymetli malzemeler içerir.
Çok güzel hocam.